Evet, şimdi <laughs> şoka doğru bir yol alalım birlikte. Hem benim evden çıktıktan sonra nereye kadar yürüdüğümü görmüş olursunuz. Hem de birlikte birkaç dakika vakit geçirmiş oluruz. Evet, şu anda asansördeyim. Evet, kapı açılacak. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugününüz nasıl geçiyor? İnşallah her şey umduğunuzdan çok daha iyi sonuçlanır bugün. Öyle söyleyeyim size. İsterim ki bütün dilekleriniz yerine gelsin. Tabii hepimizin dilekleri, öyle söyleyeyim size. Bu arada bugün kapıyı kimse açmamış. Bu kapıyı da böyle tutabilmek için bir şey yapmak gerekiyor ama ben onu yapamadım. Evet, şu anda dışarıya çıkıp şoka gideceğim. Orada satılan bir tür gevrek var. Ondan almak istiyorum. Siteye giriş kapısını da açayım. Çok güzel güneşli bir gün. Öyle söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi etraf zaten yemyeşil. Bakın ne kadar kısa zamanda A101, Şok, yani bütün marketler büyük küçük, Koçtaşı'ndan tutun her şey. Şöyle gördüğünüz gibi biraz mahalleyi göstereyim size. Bu arada burada fitness kulübümüz var. Şöyle bir fitness kulübümüz var. Bizim siteden giriliyor bizim için. Ama dışarıdan girenler de o kapıdan giriyor. Yolumuz böyle bir yol. Çok geniş bir yol. Burası benim bölgeme benziyor İstanbul'da. Yeşilköy'e. Eski Yeşilköy'e yani. <laughs> Burada bir pidecimiz var. Burada bir tekel bayi var. Şöyle göstereyim size etrafı. Geniş, düzgün bir yer. Şöylecene. Dediğim gibi şehir içi minibüsleri bizim kapıdan geçiyor. Burada da otobüs durağı var ama sizin şey yapmanıza hiç gerek yok. Otobüs beklemenize hiç gerek yok. Çünkü minibüsler 5 dakikada bir. Eğer araba probleminiz varsa.
Evet. Şoka gelmiş bulunuyoruz gördüğünüz gibi. Ben gireyim. Yani kaç adım? Bir köşeyi döndüm sadece. Günaydın. Yani bu arada ben pek bu şarküteri malzemelerini kullanmıyorum ama bir iki salam alsam evde durabilir aslında. Ya da almasam daha da sağlıklı olabilirim yani. Ama yiyorum maalesef. Hani yemiyorum değil, onda sizi yanıltmayayım. Bakayım bu aktüel ürünlerde ne var, bir bakalım. Şöyle bir bakayım. Aktüel ürünlerde kahvaltılık var. Canını çıkarmışlar. Şöyle. Akrilik diyor ama sunum seti de diyor aynı zamanda. Şöyle sahanlar var. Burada Papila marka satıyor Şok. Evet. Setler var. Şöyle bakayım başka ne var. Bu deniz terliklerinden var. Gördüğünüz gibi. Tahta kaşıklar. Termos diyor ama çok da şey değil. Küçük plastik kaplar var. Tabak seti gelmiş ama tabak setini yani halletmişler. Burada bayanlar için şöyle takımlar var. Ay ne kadar dağınık bir şok şekli. Çay takımı var Paşabahçe'nin. 129 lira diyor. Yani kendim zevk almadığım için size de göstermeye zevk almıyorum. Termos çeşitleri var biliyorsunuz ama yazda bitiyor artık. Prizler gelmiş. Dün elektrikçide sormuştum, 89 lira, burada 139 lira. Bazı şeyleri de bu büyük marketler ucuz deyip başka yere sormadan almamak lazım. Tava setleri var. Bu Papila'nın. Mehtap'ın tavası var. Cam sürahi. Bölmeli saklama kabı diyor. Plastik tabii ki.
Burada ne var? Bunlar da şezlonglar, merdiven, şeyler. Bu arada burada da çoraptır. İşte yağdır, odurdu, budurdu. Başka öteki tarafta da var galiba. Bir bakalım isterseniz. İnanın ki görüntüden modum düştü. Sanki şunlar neymiş? Bakayım. Mat. Masaj. Masaj matı. Makyaj çantaları. Mandallar. <laughs> Ben geçen hafta almıştım. Stylish üçlü sünger. Güzel bir şeye benziyor. Kabı ile beraber 49,95. Deterjan hazneli Proof 59. Evet. Biliyorsunuz okul zamanı olduğu için okul malzemeleri var. Öyle güzel. Yani okul malzemeleri iyi tabii ki. Evet. Burada da herhalde aldın aldın <laughs> A101'deki gibi şöyle bir bölüm var. Neyse ben ödememi yapayım bu arada. Diyeceksiniz burada. Nasılsın sen? Günaydın. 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 Kedilerle ilgili var mı böyle yiyecek türü bir şey? Tamam. Hah, hah. Viskaslar var. Birkaç tane viskas alayım. Sırlı. Bunlar büyük. Bunlar daha pratik oluyor ama sırlı. Bu ne? Şu somonlu. Şu kümes hayvan. Herhalde tavuk hindi gibi. Şöyle alayım. Şimdi şoktan çıktım. Hemen şöyle çıkayım. 101'i de göstereyim size. Şöyle. Burası bizim arka sokağımız. Hemen 101'de yanında gördüğünüz gibi.
Bir de 101'e bakayım. Ne var ne yok. 101'in aktüel ürünlerine bakın. Burada da normal biliyorsunuz sebzeleri var. Erik ne kadar? Erik? 49 geçen hafta gibi, tamam. Şimdi aktüel ürünler şurada herhalde.
Burada 32 lira.
Ne var? Tabaklar var. Aha, ben de bundan almıştım. Tanesi 50 lira. Şunlar. Bunlar fırın için. Cupcake falan çok güzel yapılıyor bunlarla. Bayağı bir güzel oluyor. Cupcake şık da duruyor çok. Çerezlikler var. Muhtelif çerezlikler. Sizler tabii bunları görmüşsünüzdür muhakkak. Çay bardakları kulplu. Mataralar, termos küçükler. O kadar karışık ki ne bulacağınızı anlamazsınız. Bu plastik tepsiler anlamı ne bilmiyorum. Bu da erzaklık herhalde. Cam. Çizmeyen kaşıklar. Ha, bunlar evet benim de var. Şey yapmak için, sosları koymak için şeylere, kavanozlara.
25 liraymış. Bunlar çok güzel oluyor yalnız. Gerçekten çok pratik oluyor. Benim Ankara'daki evde de var. Renkli süzgeçler var. Tel süzgeçler. Sinbo'nun kahve makinesi var. Şu emayeler çok hoşuma gidiyor benim. Ama bir hayli paraları yüksek. Şeyde de var. İnternette de var. Görüyorum Instagram'da ama bayağı pahalıya satıyorlar. Çok sevdiğim onlar. Seviyorum. Keklikler var. Kek koymak için. Ayaklı kapaklı servisler var. Meyve koyabilirsiniz. Döküm tencereler.
Şimdi ben onunla uğraşamam. Ben ne arıyorum? Tamam, et dönerimiz nerededir? Şurada olması lazım. Dolapta kalmadı.
Bu neymiş bakayım? Banyo seti. O kadar ince bir şeyden ki. Benim patim bunu ne yapar biliyor musunuz? <laughs> Üstünden girer altından çıkar vallahi. Hiçbir şey koyamıyorum. Hiçbir süs koyamıyorum. Bu neymiş? Ha, böyle sunumluk bir şey. Şöyle içine koyup. Burada da çocuk şeyleri. Buradaki bilmiyorum, bizim çok düzgün olurdu. Böyle hafif tabii ki bir şeylik, kalabalıklık olurdu ama buradaki elemanlar herhalde hiç ilgilenmiyor bu işlerle. Her şey baş aşağı gördüğünüz gibi. İnsanın kaçası geliyor. <laughs> Gerçekten. Şimdi A101'den çıktım. Şimdi arka yoldan gideyim, ara yoldan. Değişik olsun. Evet, şöyle hafif rüzgar var. Hava çok güzel. Çok hafif, böyle bütün yaz arayıp da bulamadığımız ama sıcak bir hava. Güneşli, bol güneşli. Yani Türkiye'de hiçbir şey alacak olmasanız bile iki tane malzeme ile 500 lira gidiyor arkadaşlar. Yurt dışındaki canlarıma söylüyorum. Gerçekten 500 liranız gidiyor yani. Öyle söyleyeyim size. Şu anda ben hiçbir şey almadım. 2-3 tane dolmalık biber, 1-2 tane domates, yani sayıyla söyleyeyim size. Çünkü çok beğenmedim açıkçası. Çöpleri de doldurmak istemedim torbama. Şöyle bir torba.
500 lira. Enteresan mı değil mi artık gerisini siz. Bu arada da kedilere ve köpeklere çok mama verildiği için böyle çok fazla oluyor. Olsun. Onlar olsun. İki ayaklı yaratıklar göreceğime dört ayaklı patileri görmeyi tercih ediyorum. Öyle söyleyeyim size. Evet. Şimdi eve giriyorum. Bakayım Makbuz. Günaydın. Nasılsınız?
Makbuzunuzu vereyim.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
İyisiniz değil mi?
İyiyim. Eylül'ün değil mi?
Aha, vermiştiniz ya.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Açıyorum ben buraları.
Tamam. Tamam, sağ olun. Makbuzumu aldım. Şimdi apartmana doğru gidiyorum. Evet. Birazdan kahvaltı edeceğim. Allah izin verirse. Tabii ki. Aslında bu kapı açık duruyor ama bugün daha henüz görevli açıp açmamış. Ağır da bir kapı. İnanır mısınız, en güzel şey bu asansör. Asansör olmasa hiçbir yer çekilmez. Evet değerli takipçilerim, ben şimdi geldim şoktan. Alışverişimi yaptım. A101'den bir şey almadım ama gördüğünüz nasıl mezbelelikti, gördüğünüz gibi. <laughs> Yani hiç mi elemanlar çalışmaz? Maalesef bu iki yerde de her şey karma karışık. Böyle ne aktüel ürünler bulabilirsiniz, ne bir şey bulabilirsiniz. Yani işte benim aldığım bu biber, dolmalık biber. Şu gevreği alıyorum şokta. Etimek aldım. Görüyorsunuz değil mi? Bakın telefonumu düşürdü şu anda. Domates aldım. Patates aldım. Viskas ürünleri aldım. Ve salatalık aldım. Evet, bunlar 500 lira tuttu. Artık Türkiye'nin durumunu siz görün. Bu arada bu yaramazın durumunu görüyor musunuz? Bakıyor musunuz? Hani bana salın da öyle sesler çıkarmasın diyen takipçime gönderiyorum bu yaramazı. Bunu çok seviyorum. Çok seviyorum. Ama bu görüyorsunuz değil mi? Ne ellenir, ne sevilir, ne öpülür, ne böyle bir hiç durmayan bir yaratık. Sensin sen. Seni anlatıyorum millete. <laughs> Evet, görüşmek üzere. Bu sabahtan size böyle bir merhaba diyeyim dedim. Biraz sonra da size Eve ne kadar harcama yaptığımın videosunu çekeceğim. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Yüce Rabbim'in eli üzerinizde olsun. Gel bakalım.